Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Faslun. Bu fasılda bize yubadirul kadi, yani iflas eden bir kişinin kadı hemen başlar. Ne zaman? Ba'del hacri. Hacr uygulandıktan sonra hemen başlar. Bi bey'i malihi, o iflas eden ve hacr uygulanan kişinin malını satmaya hemen başlar kadı. Ve kasmihi, ve taksimatına hemen başlar. Beynel guremai, o alacaklıların arasında. Demek ki hacr uygulanan bir insanın malını kadı hemen satar ve o alacaklıların arasında aldığını taksim etmeye hemen başlar. Niçin? Çünkü onun zimmetindedir. O zimmetten dolayı erken başlar. Ve yukaddimu ma yekhafu fesadehu. Ve yukaddimu, öne alır, ma, yani o mal ki yekhafu fesadehu, bozulmasından korktuğu malı öncelikli onu öne alır. Onu satar, aldığı semenini, karşılığını, parayı alacaklara dağıtır. Sümmel hayvana, sonra hayvanları satar. Niye? Çünkü hayvanların hem telefi hem de masrafı vesaire. Bundan dolayı ikinci olarak hayvanları satar. Sümmel menkule, sonra menkul olan malları satar. Niye? Çünkü bunların da çalınma vesaire ihtimali vardır. Sırayla onları. Sümmel akara, sonra da akar olan. Bu akardan da önce evi satar, sonra işte arsayı satar, sonra bu şekilde sırayla onları da böyle sıralama yaparak satar. Vel yebi' bi hadretil müflisi. Vel yebi' hem de satsın. Nasıl? Bi hadretil müflisi. Müflis, o iflas eden kişinin huzurunda satsın. Ve guramaihi, bir de alacakların yanında satsın. Niçin? Çünkü bu bir fitneyi önlemek için, tartışmayı ve şeyi önlemek için onların huzurunda satarsın, bir ihtilafı ortadan kaldırmış olur. Kulle şeyin fi suqihi. Ama bir de bu sattığı şeyin her şeyini nerede satar? Fi suqihi. Yani kendi çarşısında satar. Evet.
Ama bisemeni mislihi ederi üzerinden veyahut da daha fazla bir değer ile. Diyelim ki değeri ne kadar ise onun üzerinde satar, o müflise zarar olmasın diye normal değerinin altında satıp borçluların borcunu ödemek için zarara sokmaz. Ama fazla satabilir. Değerinin misline ya satar ya mislinin üstünde satarsa da bu müflisin zararı olmadığı için karı vardır. Halen bir de peşin olarak satar. Min nakdil beledi, bir de o beldenin nakdi, yani kullandığı tedavülde olan para birimi neyse ona satar. Başka sümme sonra inkâne deynu, eğer o borç gayre cinsin nakdi, o beldenin para cinsinin dışında başka bir cinsten ise, diyelim ki alacaklı gümüş olarak alacağı gümüştür. Ama o beldede tedavülde olan para nedir? Altındır diyelim. Bu şekilde ne yapar? وَلَمْ يَرْدَ الْغَرِيمُ, bir de borçlu da ona razı olmuyorsa, illa bir cinsi hakkihi, eğer kendi cinsi borçlandığı neyse, o hakkı neyse, o hak üzerine ısrar ederse, ben o cinsten paramı isterim derse, iştera, o zaman onun için onu satın alır. Yani altın ise altın, gümüş ise gümüş, dinar ise dinar, neyse onu satın alır ve o alacağına verir. Ve in radiye, eğer razı olursa, dese ki benim alacağım gümüştü ama sen altın cinsinden değerini bana ver derse, caze, o zaman caizdir sarfun nakdi ileyhi. O nakdi sarf etmesi, ona vermesi caizdir. İlla ki selemi, ancak selam akdinde caiz değildir. Selam akdinde sarf için vermez. Ne zaman teslim alırsa ondan sonra teslim eder. Ve la yusellimu mebi'an. Satılan şey de teslim edilmez. Kable kabdi temenihi, o değerini teslim almadan malı teslim etmez. Niye? Çünkü sorumludurlar. O hacir uygulanan kişinin malına karşı sorumludurlar. Dolayısıyla önce malı teslim alırlar, sonra nakdini verirler.
Sonra dedik ki وَمَا قَبَدَهُ, bu sattı diyelim malı ve semenini de değerini de aldı, kabzetti, teslim aldı. Bu durumda kasemehu, onu taksim eder. O aldığı değeri malı o hacır uygulanan kişinin satıştan elde ettiği değeri teslim aldıktan sonra taksim eder. Beynel guramai, borçluların arasında. İlla ancak dağıtmaz. En ye'asura, eğer bölüşmesi zor ise, taksimatı zor ise likilletihi, niçin likilletihi, az olduğu için. Bu durumda ne yapar? Feyuakhiruhu, onu tehir eder, bekletir. Niçin? Liyeştemi'a. Ta ki toplansın. Diyelim ki çok cüz'i bir şey ise sattı ama sattığı alacaklıların arasında taksim edilmeyecek kadar az ise bekler. O gelirler, o taksitler veyahut da zamanı geldiği zaman hepsi biriktikten sonra bir meblağa ulaşır ve ondan sonra taksimatını yapar. Ve la yükellifûne, mükellef değildirler. Kim? Beyineten, bir beyine, yani şahit getirmeyle mükellef değildirler. Neyle? Tefsir etti. Bi en la garime gayruhum. Kendilerinin dışında yani başka alacaklı, borçlu yoktur diye şahitler getirmezler. Şimdi burada bir tembih diyor. Diyor şahit deseydi ki وَلَا يُكَلِّفُونَ ey el-guremâ indel kısmeti beyneten ev ihbaru hakim. Diyor lev kâlel musannifu, musannif deseydi ki وَلَا يُكَلِّفُونَ الْاِثْبَاتَ, yani bu beyine yerine deseydi ki ispat etmekle mükellef değildirler. Bi en la garime gayrehum. Kendilerinin dışında başka alacaklı lekâne evla. Bu böyle bu ibare daha evla olurdu. Niçin? Liyeşmile ma zedethu fi kelamihi. Yani bu kelamındaki bu uzak ziyadesinden daha hayırlıydı, daha iyiydi, daha isabetli olurdu. Niye? İspat etmekle mükellef değildirler. Kendilerinin dışında başka bir alacaklı yoktur diye. Kendileri alacaklıysa o alacaklarını talep ederler. Bunun için onlar bunu ispat etmekle mükellef değildirler.
Felev kaseme, şayet ama diyor ki bu alacaklılar satılan maldan elde edilen para ile taksimat yapıldı aralarında fezzahere garimu. Ortaya çıktı bir tane alacaklı daha ama şareke bil hisseti, o hisseye ortak olan bir alacaklı diyelim ortaya çıkarsa. Vakile bir kile demiş tün kadul kısmetu, diyor ki o taksimat bozulur ve ne yapılır? Bu da onlara dahil edilir ve yeniden 4 ise bu defa 5'e bölünerek taksimat o şekilde yapılır ve alacaklılara dağıtılır. وَلَوْ خَرَجَ شَيْءٌ, şayet diyor bir şey ortaya çıkarsa, o şey de nedir? Ba'ahu. Kendisi satmış ama kablel hacriya. Hacr konulmadan önce kendisi satmış. O bir şey ortaya çıkarsa müstahikkan, bir hak sahibi. Ama ve temenu, hal durum şudur ki temenu talifun. Ama o alacak da diyelim ki hacirden önce bir şeyi satmış ve o şey ortaya çıktı ama o ortaya çıkan şey diyelim ki iade edildi vesaire. Ama bu semeni ortada yok. Sattığı ve karşılığında aldığı parayı yemiş, bitirmiş. Talifun o semen de nedir? Telef edilmiş. Yani yok ortada. Bu durumda ne olur? Ve kedeynin zahere. Nasıl ki yeni bir borç ortaya çıkarsa onu ortak ediyoruz. O şartları tuttuğu zaman bu da aynı şekilde şartları tutarsa bunu da artık o şeye ortak ediyoruz. Çünkü semeni yoktur ortada. Yani eğer para olsa o paradan tahsilat yapılır. Ama ortada bir şey yoksa o insan da alacaklı olur. Evet. Ve in ustuhikka şey'un ba'ahul hakimu. Hakim sattı diyelim malı ama bir hak sahibi. O sattığı şeyde bir hak sahibi ortaya çıktı. O zaman kuddimel müşteri bittemeni. O zaman o semeni müşteri, onu alan kimse kim ise önce ona takdim edilir. Onun payı ödenir. Çünkü adamın malını sattı ama sattığı mal borçlulara dağıtacaktı. Fakat başka bir hak sahibi ortaya çıkarsa onun parasını önce alır ona öder. Adam dedi ki bu araba benimdi. Hakim de bilmiyordu, sattı, borçluların parasını verecekti. O zaman o semen de oradaysa o ispat ettiği zaman o arabanın parasını o müşteriye, satın alan kişiye veriyor. Öncelikli odur yani.
Ve fî kavlin yuhasul guramâ'e. Evet. Yani o borçlular, alacaklar oran, o da onlara dahil edilir ve o oran neyse o hisse oranında ancak alır. Ama bu kıyledir. Bu diğer görüşe göre daha zayıf. Öncelik onundur. Onun malıydı. Satıldı, semenini alır, aradan çıkar. Ama bir kıyle de demiş, hayır. Malı satıldıktan sonra o para zaten müflistir. Hacır konulmuş. O da o alacakların içine koyulur ve bir hisse olarak da o onlara eklenir, bölünür ve o şekilde dağılır. Ve yunfiku ala men aleyhi nefakatuhu. Diyelim ki hacır uygulanan bir kişi, peki bu malını satacağız, borç ödeyeceğiz. Bu ara başka alacaklar daha vardır. Nedir? İnfak etmesi gereken kişiler, zevcesi, çocuğu, anne babası bunlar var ise o zaman onlara infak edilir. Raman aleyhi nefakatuhu, nefakası üzerinde olanlara da infak edilir. Ne zamana kadar? Hatta yukassime mâlehu. O malı taksim edilene kadar. Malı taksim edilene kadar, borçlara dağıtılana kadar onlar hak sahibidir. Onların nafakası o maldan temin edilir. İlla en yastagniye bi kesbi. Ama adam kesb ile diyelim, çalışma ile yövmecidir, aylıkçıdır, çalışıyor. O çalışması ile buna muhtaç değil ise o nafakasını, ailesini, eşini, anne babasını, evlatlarının nafakasını çalışarak kesbeden biri ise o zaman bu taksimattan önceki o maldan onlara nafakası ödenmez. Çünkü kendisi buna muhtaç değildir, çalışan biridir yani. Ve yuba'u meskenuhu. O hacr uygulanan, iflas eden kişinin malından meskeni satılır. Ve hadimuhu fil asah. Asah görüşe göre hizmetçileri de satılır. Şeyde de diyor ki ve merkubuhu bir de. Yani bindiği hayvanlar, aracı varsa aracı veyahut da atı varsa atı, onlar da satılır. Fil asah. Asah görüşe göre. Evet. Ve in ihtaca ila hadimin. Diyelim ki hizmetçileri var ama kendisi bir hizmetçiye muhtaçtır. Niçin? Li zamanetihi ve mensibihi. Diyelim ki adam yani ayaklarında bir rahatsızlık vardır, bir hastalık vardır. Bir tane hizmetçi olmazsa ayağa kalkamıyor. Biri tutacak, kaldıracak. Veyahut da adam amadır, birisine dayanıp götürmesi lazım bir yere. İhtiyacını, abdestini almaya vesaire. Yani bu tür durumlarda eğer Muhtaç ise ve yutreku lehu, muhtaç ise bu sefer ne yapılır? Ona bu ihtiyaçları bırakılır. Yani o hizmet edecek, dayanacak kişiyi ona elinden tutacak, yol gösterecek hizmetçi ona bırakılır. Onlar satılmaz. Bir de ve yutreku lehu destu thevbin yeliku bihi, layık olduğu, ehil olduğu, makamına, mevkisine, toplum içindeki yerine, konumuna göre layık olduğu elbise ona bırakılır. Diğer elbiseleri satılır ama toplumun içinde böyle birden düşecek şekilde elbisesi elinden alınmaz, satılmaz. Layık olan elbise kendisine bırakılır, o takım elbise. Ve huve kamisun, mesela kamis, gömlek diyelim. Ve seravil, mesela diyelim ki alta giyeceği pantolon bugün veyahut da şalvar neyse. Ve imametun, yani başına saracağı sarık ve buna benzer neyse o satılmaz, ihtiyaçtır. Ve mek'abun, bir de yani ayağına giyeceği neyse artık ondan da layık olduğu şekilde ona bırakılır, satılmaz bunlar. Yani bugün havaici asliye veyahut da ev eşyalarından belli eşyalara hiciz geldiği zaman nasıl işte almıyorlarsa İslam hukukunda da ihtiyaç duyduğu onuru, izzetini, geçimini, hayatını devam edeceği şeyler satılmaz. Ve yuzadu fişşitâi cübbeten. Mesela kışın bir cübbe olarak, ziyade olarak kendisine bırakılır. Çünkü ihtiyaçtır. Kışın o soğukta onu giymesi gerekiyor. Ve yutraku lehu kutu yevmil kısmeti. Bir de ona bırakılır. Ve yutraku lehu, ona terk edilir, bırakılır. Kutu yevmil kısmeti. O taksimat günü yiyeceği ona bırakılır. Bir de başka kime? Limen aleyhi nefakatuhu. Bir de nafakası üzerinde olan kişilere de aynı şekilde o taksimat gününün nafakası da ayrılır, verilir. Ondan sonra taksimat yapılır. وَلَيْسَ عَلَيْهِ بَعْدَ الْقِسْمَةِ. Ama taksimattan sonra artık onun üzerine bir nafakası kalmaz. En yektesibe, kendisi mesela diyelim ki günlükçü olarak çalışıyorsa, ev yueccire nefsehu veyahut da kendi Ve leysa aleyhi ba'de kısmet. Taksimattan sonra onun üzerinde yok. Ne? En yektesibe. Yani o kazandığı, diyelim ki günlük çalışma. Ev yueccire nefsehu veyahut da kendi nefsini kiraya verme. Niçin bunları yapma yoktur? Libakiyeti deyni, geri kalan borçlar için. Evet. Geri kalan diyelim borçları, taksimatı, malları satıldı, ödendi ama geri kalan alacaklar kaldı. Bunun için Kendi nefsini ben bu borç karşılığında işte bir yıl boyunca bu işi size yaparım. Veyahut da bir yıl boyunca günlük çalıştığım sanadır. Bu şekilde bunu da söylemesi gerekmiyor. Çünkü bu biraz da ağır oluyor. Ondan sonrakiler artık idaredir. İflas etmişse ve hacır uygulamışsa. Asah ve asah olan vücubu icareti ümmi veledihi. Asah görüşe göre ümmi veled olan yani cariye ki evlat doğurmuş. Onu icare kiraya verebilir. Vel ardı bir de yeri el mevkufeti aleyhiya. Kendisine vakfedilen bir yeri kiraya verebilir o borçları karşılığında. Ve izâ iddia ennehu mu'sirun. Kendisi dese ki ben yani zor durumdayım, dardayım. Ev kasseme mâlehu beyne guramaihi ya da o malını alacaklıların arasında taksimatını yaptı. Ve za'ame ennehu la yemliku gayrehu. Ve şöyle zametti, dedi ki bunun dışında ben başka hiçbir şeye malik değilim. Yani mülkümde herhangi başka bir malım, mülküm yoktur. Ve enkeru, onlar da inkar ettiler. Hayır var dediler. Ve en lazimehu deynu fi muameleti malin keşirain ev kardin fe aleyhil beyinetu. Ve in eğer lazimehu deynu, yani kendisine bir borç lazımsa, yani o borç nereden olmuş? Bir muameleti malin. Mesela mali bir muameleden dolayı, yani diyelim ki bir mali alışverişten dolayı böyle bir şey eğer olursa, başka ne gibi? Keşirain, mesela bir şey satın almak gibi. Evet, lazım olan borç, yani ödemesi gereken borç bir alışveriş. Ev kardin veyahut da bir borçtan dolayı bir alacak varsa ve aleyhil beyinetu. Bu durumda ne yapacak? Şahitleri getirmesi gerekecek. Ve illa eğer yani böyle bir mal yoksa feyusaddiku biyeminihi. Ve illa eğer bu beyineler yani şahitler diyelim ki getiremezse feyusaddiku biyeminihi fil asah. Asah görüşe göre yemini ile o tasdik edilir. Eğer yemin ederse onu tasdik ederiz.
Ve illa bi en lezimehu deynu la fi muameleti mali. Yani diyelim ki bir borç var ama mali bir alacak verecekten dolayı değil, başka bir şey ise o zaman diyor ki yemin etmesiyle kendisini tasdik ederiz. Ve tukbelu beyinetul i'sari fil hali. Zor durumda olanın şahitliği kabul edilir hemen. Çünkü zor durumda olan darlıkta olduğunu söylüyorsa şahitlerle durumu iddiası kabul edilir. Ve şartı şahidin, şahidin şartı hibratu batinihi vel yakul huve mu'sirun. Evet. Şartı nedir? Ve şartı şahidin hibratu batinihi demek ki bu şahitler şu olacak. Yani hibratu haberdar olacak. Batinihi o hi şeye gidiyor. O müflise. O zor durumda olan. Onun gerçekten durumunu biliyorsa, gizli durumunu, iflas ettiğini ve malının olmadığını biliyorsa şartı budur. Vel yakul, desin ki huve mu'sirun. Yani gerçekten zor durumdadır. Yani sıkıntıdadır, mali sıkıntıdadır. Ve la yumahhidu nefye ke kavlihi. Yani bu şöyle demesi ve la yumahhidu nefye, yani o nefi olumsuzu mahd olarak söylemesi gerekmiyor. Ne gibi ki kavlihi, mesela şöyle bir söz gibi la yemliku şeyen, hiçbir şeye malik değildir demesine gerek yok. Yani zor durumdadır demesi yeterlidir. Ve izâ tebete i'saruhu, onun zor durumda olduğu sabit olduğu zaman lem yecüz hapsuhu ve la mulazemetuhu, ne onun hapsi caizdir ne de ona yani lüzumlu olan, gerekli olan bir şey lazım olmaz. Bel yumhelu, ona mühlet verilir hatta yusire, ta ki durumu iyileşene kadar ona mühlet verilir. Eğer zor durumdaysa hapis veyahut da o borcu ödemesi için zorlanmaz, gerekli kılınmaz ta ki mühlet verilir durumu iyi olana kadar. Bu da İslam hukukundaki alacakların iflas edenin bir insanın yani tam gırtlağına yapışmama adaleti. Vel garibu el acizu, O yabancı ki acizdir an beyinetin, beynetil ihsari. Mesela zor durumda olduğuna şahitleri bulundurmaktan aciz olan bir yabancı yüvekkilel kadı bihi. O zaman kadının vekaletiyle men yebhathu an halihi, o durumunu araştıracak kim var ise onu bir vekil seçer kadı ve onun durumunu ispat eder. Eğer kendisi ispat etmekten aciz ise, şahit bulamıyorsa, yabancıdır. İzâ galaba ala zannihi yasaruhu, o zannınca araştırmaları sonucunda baktı ki zor durumdadır, şehide bihi. O zaman onun için şahitlik eder ve bu şekilde kabul edilir. Evet, bu konuyu bir sonraki konuyla inşallah bitirelim.